Arafta'da bu akşam, Ateş'in Mercan'a olan kıskançlığı artar. Haydar'ın kardeşiyle sorunu, kavgaya sebep olur. Ateş'in Tahir olup olmadığından şüphelenilir. Ateş ne saklıyor? Ateş, Mercan'ı Tahir'den kıskanır. Kıskançlığını, Mercan'la Nezir'i yan yana gördüğü zaman da gizleyemez. Nezir, Ateş'e Mercan'ı rahat bırakmasını söyler. Haydar, kardeşiyle kavga eder. Ateş'in aslında Tahir olabileceğinden şüphelenilir. Ateş'e Haydar'dan bir disk gelir. Ateş, kendisinin Tahir olup olmadığı sorusuyla karşılaşınca şaşırır. Ateş'in sakladığı gerçek ne? Her tercihin bir bedeli olduğu tutkulu bir aşk ve intikam destanı olduğunu anlatan Arafta, hafta içi her akşam yirmi bir on beşte Kanal yedi'de.